Onun sırası güzel oyunu.
Ben render'a girdim. 150 ile gidiyorum.
Hayatım sol balkonuna doğru sağa doğru ikisinin arasından tüyelim.
Evet, oyun var ya amma götü dağıttı amına koyayım.
Alan veriyor. Bir anda dönebiliriz. Oh my god. Alalım o Keltepe'yi. En kötü aşağı ikili ev alalım. Hani şurayı. Keltepe'den adamlar çıktı oraya gidiyor. Gel.
Oyun da kurarız lan o zaman onlara. Oraya gidiyorlar.
Aa adam aşağı doğru geliyor lan galiba. Bot dolu mu olur ha?
Kitim yok ha.
Bak evet gitti onlar. Gel Keltepe boş. Tim yok.
Ha.
Bir tane atarım. Ananı sikeyim ön Keltepe doğru, ön Keltepe doğru ses ses.
Aşağı eve mi gittiler?
Direkt oraya, direkt oraya, direkt oraya.
Ege.
Yo. Evet oyna direkt.
Oynadım gel. Buraya vur lan onu vur lan. Beyler gel, beyler gel, beyler gel.
Aytu bir canı var lan onun. Beni al biri. Efe beni alsın.
Tamam ben.
Aytu ölme, Aytu ölme.
Oynayayım mı Ege?
Oyna Aytu oyna.
Ege'yi ben alıyorum.
Tamam. Tamam helal. Aytu nak yeme. Geri çıkabilirsin.
Ege öne gelsene, şu kayada tutayım.
Geri çıkamıyorum, bomba atacağım.
Lan hadi oğlum hadi. Sakin oynayın geleceğiz.
Soldaki neredeydi?
Beyler o soldaki araçta yatıyor direkt. Aracın dibinde yatıyor. F2 atacağım oraya, bomba at. Polat. Şuraya at. Polat.
Bir hadi vurdum.
Çıktı.
Adam çıkıyor, adam çıkıyor.
Bir canı var onun.
Bir canı var Polat. Patladı Polat o.
Tam bayıldı o, bayıldı bayıldı.
Oğlum benim kili nerede? Kili yok bende.
Bayılmıyor kanka.
Hadi oynayalım geldik. Efe'yle geldik.
Okidoki dostlar.
Bana da yardım lazım, bana yardım lazım.
Benim ayıldım ya.
Neydi oyna neydi?
Sis içi vurdu.
Polat yapma lan.
Yanımda arabayla geziyor kanka. Burada yanımda.
Kitleyim.
Bir takım bitti bu arada.
Kitleyim.
Ben iyiyim.
Hadi helal. Bombadayım bekle. Patlattım. Ön ağacımda.
Ağaçta Ege, ağaçta. Şurada.
Arka girmez inşallah ya.
Patladı Efe.
Efe şöyle alabilirsin.
Tamam öldü.
Evet.
Çok iyisin. Helal lan Efe.
Polat bomba attı, inşallah finish yemezsin. Heh.
Alt var, alt var, alt balkon var ver.
Salak salak yine bayıldım.
Sis içi vurdu görmedim.
Lan ben arkada başka bir tane ekip bitirdim ha
Versene Ege kit. Efe kit ver Efe.
İyisin iyisin.
beyler amına koyayım.
Gördüm gördüm.
Kitin nasıl yok ya?
Gördüm iyisin.
Ama ne oldu lan, o ekip kimdi?
Aa. Ben tam sana geliyordum. Baktım vurdum hemen döndüm.
Garip vurdu amına.
Pırra papa. Anca konuş arkamdan. El sallayın aşağıdan. Tüm kaşarları bam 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 vurdum. Güzel değil mi ki ses?
Değil desem söylemeyeceğim mi? O zaman
İnsanların görüşleri benim bir umurumda değil.
tek gerçek PUBG Mobile.
Tek gerçek kendi görüşlerim.
O kayadakini.
Nerede? He.
Al. Ben yaklaşık bir 3, 4, 5 dakikadır buradayım.
3 S atmaz değil mi Ege bir anda? S 3 kas gerek.
Sağda. Görmedin mi?
Tamam aldım.
Tamam haydi ses yapma, gitsene kanka.
Paramparça etmişim resmen.
Aynen.
Bir sigara yakayım, izin versenize be.
Alan veriyor.
Ya bir sigara daha.
Tamam bir sigaramı yakayım.
Alan çok güzel be
Oo.
Çakmağım nereden bana?
Güzel alan ha.
oğlum ya.
10 numara alan.
Ben sallıyorum oraya artık tepeye.
Alt full çıkacak. Bak diğer Keltepe'de şeyi de alan değil. Köfte alan değil. Ketçap alan.
Yok. Ege.
He.
Yoksa win maçı mı? Araba geliyor lan.
Bak. Bak bura alan dışı beyler. Efe şu evin çatısından oynayabilirsin ha.
Orası.
Bu alanda.
Karşı alan değil.
Çatısına nasıl çıkıyorduk lan?
Karşı alan değil. Araçtan çıkmayın. Bak altlar maltlar full alan dışı beyler. Bu balkonlu malkonlu her yer alan
Tamam kanka.
Oo.
dışı. Ne var manzara?
Eğim adam gelirse gelmez herhalde.
Emine adam gelirse
Eğim adam gelirse bir anda oynarım o eğime. Bura çıkıyor.
sonra seni aşağıdaki yeşile vurur Ege. Oraya oynarsan.
Allah bu taraftan biraz bir şey.
Oğlum ne kadar zevkli bu drift atmak lan.
Çocuklar eğlensin diye getirmişler oyunu.
Benzin bitti diyecek ama.
Ege o bir kişi mi lan?
Yok kalabalık.
Çocuklar da eğleniyor şu anda.
Çok zevkli ha buna.
Burada. Bak çıktı bak bura. Bagi üstünde adam var lan. Solda gidiyor.
Tamam gitsinler boş. Bırak bırak elleme.
Oğlum kafa attılar lan beyler kulübeye.
Ege yükselip bakayım mı?
Yok diğer karşı kulübe vurur yükselip bakarsan. Ama fight atıyorlar şu an. Ben bir geleceğim sadece durmayacağım. Aytu cross koysana be. Oğlum orada neler oluyor ama.
Dur yan dur. Durmayacağım zaten ya.
Aytu adamlar açıktan.
Kimsecikler yok mu?
Geldim.
Ayıcık bombo neredesin? Aşağıdan araba geliyor. Bana dön, bana dön, bana dön.
Ege dön, Ege dön, Ege dön, Ege dön, Ege dön, Ege.
Döndüm döndüm.
Lan bir canı var Aytu.
Dön, dön, dön.
Nerede Efe?
Şu taraftan geliyordu da durdu orada.
Beyler şu kulübede bir kişi kaldı. Aytu gelsene.
Geldim. Atayım kafayı.
Yok.
Oraya açıyor ha Ege bak tepeden.
Ege bak. Beni vurmaya oynayacak.
Beyler benim buradan arabalar geliyor bak.
Bakıyorum Efe.
Aytu al canı ver. Kulübe dışı.
Bomba. Buna bir güdümlü atıyorum bekle.
Alan çok güzel lan.
Efe gelsene Efe gel şuraya gel.
Ege salayım mı?
Gel gel. Sal. Şu adam vuralım.
Tamam geliyorum.
Temizleyelim burayı.
Araba geldi sağ. Sağ altım önümde.
Durdu mu?
Polat benim buradakiler geliyor Polat.
Ege dönsene Ege.
İki araba kanka buraya.
Efe geldim, Efe nerede?
İki tane araba durdu Ege.
Nerede?
Nerede
Beyler bence
Direkt sol altımda direkt önümde bak
Polat nerede?
siz bize dönün beyler.
direkt önümde.
Nerede?
Beyler önümde.
Direkt altta önümde.
Önümde. Burada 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 adam Aytu.
Efe buraya dönsene.
Beyler size dönmem.
İki kişi.
İki mi?
Evet bekle bomba oyunu. Adamların yeri çok kötü be aldık.
Ha tamam gördüm. Çarpacak oradan o bayılacak. Güm. Ah be. Aklımdaki olsa var ya.
Girseniz arabayla. Polat Polat yaklaş, Polat yaklaş.
Efe beni al gidiyorum Efe.
Girin arabayla. Tamam
Efe gidiyor.
Baygın baygın.
gir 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 gir.
Aytu geri vururum ben. Canavar. Ha. Ege niye çaldın ya?
Helal.
Oğlum çok güzel döndüm.
Kanka şu alt kulübe alan bak. Orada bizim Aytır'da daha demin olduğumuz yer alan.
Evet evet.
Gidelim orayı vuralım
Neresi?
Ege al al.
kanka. Kulübede bir kişi.
Tek mi o?
Evet evet şu haritada infom. Bir kişi adam ya.
Tamam ben vurup geliyorum, bekleyin siz.
Beni de alsaydın.
Hayır hayır acele etme Efe, satma satma. Bin Efe 100 TL.
Amına
100 TL diye gaz veriyor bir de
Ben de gidiyorum.
TL için girdiğimiz hallere bak.
100 TL.
Mermi.
Bu maçın bedeli 100 TL Efe.
Adam kulübeye girdi.
Efe kafa attım baksana. Bak kafa attım.
Efe.
At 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 at. Canı var Aytu.
Helalsiniz.
Bakalım şu Keltepe bir daha.
Ay, Donat adamları var lan.
Oğlum sağ kayalarda bir sürü fight olmuş lan. Sağ kayalarda adam yatıyor. Bir canı var.
Tepeyi saldınız bak, tepeden adam gelmesin.
Evet evet tepeyi alın bence.
Beyler benim buraya bakın. Benim buraya bakar mısınız? Sağda bir sürü kill var.
Tepe boş, tepe boş.
Aytu.
Nerede Ege?
Bak adamlar o kayada durmuş yat. Bak alan da onlarda.
Adam arabayla gidiyor Ege.
Aytu bak şu bagide adam bak arkasından geliyor. Ne oluyor amına?
Bu ne oğlum çocuk support. Gittim ben dayı.
Headshot yedi.
Oğlum alan orada ha Ege.
Şu bir kişi.
Sağ atla oynayabilir miyiz oraya?
Ben de bir bakacağım sağ altta.
Canaz.
Alt smoke'umuz dolu mu?
Efe bir tık ayık olun. Dolu.
Ege buradan var ya bunlar çok açık ha. Gel gel vuralım bunları gel.
Oğlum bura high ground lan.
Evet evet.
Ege siste adam var mı? Ben niye burada tutuyorum?
Adam altı. Uzak sıkıyor bana.
Bana sıkan baygın.
Helal. Ha kanka altında bir de sağ ağacında bir kişi var. Alt bagide, sarı bagide kayada. Bekle ne diyorsun? Hiç acele etme, hiç acele etme. Hiç acele etme beyler, hiç acele etme. Aldım. Bir canı var, bir canı var. Kayanın bir canı var, patlattım, patlattım.
Baygın, baygın.
Hele. Sağ kayada o da. Bekle bomba attım. Bekle, bekle, acele etme, acele etme.
Biliyorum Ege. Evet evet. Bak Ege ona.
Bakıyorum. Bomba attım.
Oğlum burası dolu.
Son bir önümüz kaya beyler, son bir. Bana gel, bana gel, çabuk gel. Alanım.
Gelemiyoruz, üstümüz var.
Aytu, Aytu, tutman lazım.
Oğlum soldan araç fight yapıyorlar Polat'a.
Efe gelsene Efe, nereye gidiyorsun?
Aytu tutman lazım.
Gel gel.
Polat.
Aytu beni alıyor beyler. Ön ağaçta birisi var Aytu şurada.
Biliyorum biliyorum. Dur. Bomba atacağım. Ben sağlığı yükseleceğim direkt. Dur.
Polat ölme sen Polat. Biliyorum kötü durumdasın şu an. O ağaçta bir kişi var mı, emin misin?
Var var, burada biri var. %100.
Polat o zaman git oraya oyna lan.
Hey gel.
Mermi yok he.
Aytu support koy. Ağaca support koy.
Helal.
Çok iyisin.
Polat'ın önü kaldı. Önü aç. Kaya. Bir canı var, bir canı var.
Bir kaldı.
Helal.
Helal.